Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akunatör oynayacağız. Bakalım kimi soralım? Venüs'ü soralım. Evet, sonra Neva'yı soralım mı? <laughs>
Karakteri erkek mi?
Hayır.
Arkadaşlar?
Ünlü bir evet.
Evet.
Türkiye'den mi? Evet. Soru saçma? Evet. Evli mi? Bilmiyorum. Sonra evet. Evet. Hayır ya. İki ismim var. Bilmiyorum.
Yok.
Hayır. Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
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 Hayır, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Biz nereden bilelim ya?
Ya bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ve
Bu kim ya? <laughs> Arkadaşlar bu kim? Şimdi Neva'yı soracağız. Evet, şimdi Neva'yı soracağız. Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Evet. Hazır. Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet. Hayır. Var.
Hayır. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar doğru bildi. Doğru bildi arkadaşlar. Doğru bildi. İlk defa doğru bildi. Biz Velik'i sormuştuk, onu doğru bilmiş. Evet, şimdi Zeynep'i soracağız. <laughs> Evet. Kendimizi tanıyoruz. Hayır. Ya hayır. Evet. <laughs> Hayır. Evet. Evet. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Var. Hayır. Kim?
Düşünüyorum.
Ya. Yine. Şimdi kimi sorun bu arada? Şimdi annemizi soralım. <laughs> Evet. Evlendi tabii ki de. Evet.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır zaten. Hayır.
Hayır.
Evet.
Nasıl bildi ya? Şimdi babamı soracağım. Evet. Emzirdi mi?
Bilmiyorum.
Hayır. Erkek çünkü. Evet. Hayır, amca dayı.
Hayır.
Hayır.
Evet.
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 Ya.
Hayır.
Benim logosu var mı? Yok. Hayır.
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 Abur cubur yemeyi seviyorum.
Hayır.
Evet.
Nereden biliyorum? Bu arada bu bizim fotoğrafımız değil. Değil bu arada. <laughs> Şimdi kimi soralım? Şimdi anneannemizi soralım.
Evet. Burada biz akrabalarımızı soracağız şimdi.
Evet, şimdi <laughs> şey yapıyoruz. Hayır. Evet.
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 Hayır.
Hayır. Ay. Hayır. Ya zaten biziz.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Evet.
Evet.
Evet. Hayır. Hayır. Evet. Nereden biliyorsun ya? Evet. Hayır.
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 Hayır. Hayır. Hayır. Evet.
Hayır. <laughs> Bilmiyorum ki yani.
Bilmiyorum.
Evet.
Nereden dedemi soracağım? Hangi dedemi sorsam acaba? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Hayır. Evet.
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 Evet. Bilmiyorum ki. Herhalde. Evet.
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 Hayır.
Hayır.
Kaç yaşındaydı? 60, 67 yaşında.
Evet.
Evet.
Evet. Ay. Evet. Hayır.
Hayır.
Evet. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Ya nereden biliyor bu ya? Halamı soracağım, halamı soracağım, halamı soracağım. <laughs> Ne oluyor?
Hep.
Evet, şimdi kim soracak? Evet. Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır. Yok herhalde.
Evet. Evet, 40 yaşında.
Evet.
Hayır.
Burdur ne ya?
<laughs> Bilmiyorum.
Ay. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır. Halam diyecek.
Evet, halam diyor arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl hep doğru biliyor?
Yo. Ne oluyor ya? Hayır.
Teyzemi soracağız.
Evet.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Evet.
Evet. <laughs> Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Evet. Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Evet. Hep doğru biliyor.
Ya. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz.
Seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.